Barla Lahikası sayfa 191, mektup 162. Osman Nuri abinin, celalli bir abimiz olan Osman Nuri abimizin bir şiiri. Kur'an-ı Azim. Bir kelimeni milyonlar defa tekrar okusam ilk başladığım lezzeti daima duyarım. Sen İslam ocaklarının sönmez bir lemasısın. Sen o misilsiz zatın emsalsiz kelamısın. Rabbin en sevgili Resulüne kısmet olan değerli binbir çeşit ispatlı kelamsın Kur'an-ı Kerim. Bak, ispatlı kelam. Hangi kitap var ki asırlarca böyle hürmetle okunsun? Gerçekten de Kur'an-ı Kerim'in yani farklı bir eser olduğunu nereden anlaşılır derseniz, ya bir eser bu kadar okunur mu ya? Değil mi? Kur'an-ı Kerim kadar okunan başka hiçbir kitap yoktur dünyada yani. Okundukça okunan başka kitap yoktur yani. Mesela Hristiyanlar İncil zaten bir tane değil, 4 tane. Değil mi? Tevrat şu anda tahrif olmuş Tevrat. Okumazlar yani. Okunmaz. Çünkü ihtiyaç hissetmiyor. Çünkü karşılığı yok. Hayatla tezattır. Bak bir örnek vereyim. Hristiyanlıkta şarap içilir. Değil mi? Sen kiliseye gittin mi şarap içersin. <laughs> Kiliseden çıktıktan sonra arabaya binersen şarap içtiğin için ceza yersin. Arabayı kullanırsan ceza yersin. Promili aşmışsan ceza yersin. Şimdi seni polis çevirse dese ki içki içmişsin sen. Kiliseden geliyorum. Kiliseden geliyorum kardeşim. Şarap içtik yani. Ama bir şey yapamam. O zaman nasıl bir din bu? Bak nasıl bir din yani. Tamam mı? Yani hayatla kopuk bir din. Ama Kur'an-ı Kerim bakın birebir hayat içerisinden bir kitaptır. Tabii mütefekkirhane okuyanlar için, öyle şiir gibi okuyanlar için değil. Nasıl bir nankör var ki gelsin sana dokunsun. Haşa sana inanmayanlar kafirse bile gelsin onun dellalının yanında otursun. O dellaldan alınca dersi ilhamı, lanetler eder inkar ettiğine Kur'an'ı. İlmin en derin hocası bürhanı, zelil eder karşısında seni tanımayanı. Kutsi kitabın çok ünlü, onun dellalı üstadım Said, gönül ister ki o ayarda bulunsun binler Said inşallah. O yüzden Kur'an-ı Kerim davadır. İslamiyet davadır. Risale-i Nur dava değildir. Dava içinde bürhandır. Biz Risale-i Nur'u niye okuyoruz? Kur'an'ı anlamak için okuyoruz. Bak bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Evet. Aynı günün sabahı okuduğum bu büyük ve kutsi kitabımız olan Kur'an-ı Azimüşşan'dan aldığım nurlu ilham-ı ilahiden dolayısıyla güneş gibi kuvvetli olan Risale-i Aliye'nizin acizde bıraktığı derin his ve tesirlerden doğmuştur diyor bu şiir Osman Nuri abi.